Mersin merkezli beş ilde, ille Adana'da organize suç örgütlerine yönelik şafak operasyonları düzenlendi. Mersin polisinin beş ilde otuz altı şüpheliyi yakalamak için otuz dokuz adrese baskın yaptığı belirlendi. Adana'da da çok sayıda çete mensubu gözaltına alındı.
Mersin merkezli beş ilde organize suç örgütüne yönelik operasyon başlatıldı. Hedefte haklarında gözaltı kararı verilen otuz altı çete mensubu vardı. Organize Şube Müdürlüğü ekipleri Mersin merkezli bir tefecilik çetesiyle ilgili şikayetler üzerine harekete geçti. Çetenin haraç aldığı, yüksek faizli para verdiği, daha sonra da imzalattıkları senetleri devreye sokup borçlandırdıkları kişilerin gayrimenkul ve araçlarını zorla sattırdığı belirlendi. Yapılan çalışmada otuz altı kişinin çeteyle birlikte hareket ettiği tespit edildi. Özel harekat ve drone desteğiyle Mersin merkezli Şanlıurfa, İstanbul, Antalya ve Adana'da belirlenen otuz dokuz adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi.